Ayşegül, Ayşegül bırakayım mı?
Polise gidiyorum. Gel beraber gidelim.
Ne diyorsun ya? Bak biliyorum hepimiz için zor bir durum. Hepimiz için çok zor, berbat bir durum. Ben de istemezdim böyle olmasını.
Ya sen farkında değilsin galiba. Biraz önce şurada bir cinayet işlendi.
Ayşegül babamı biliyorsun. Acımaz. Bana bile acımaz.
Hayattan, yaşamaktan, her şeyden nefret ettirdiniz be.
Yalnız senin o Poyraz da pek hevesliymiş adam vurmaya.
Sus. Bana Poyraz deme. Onun adını bile duymak istemiyorum.
Bakabildiniz mi Bahri'nin dosyalarına?
Hala inceliyoruz. Bir takım şaibeli para alışverişleri var. Şu öldürülen kulaksız Adnan'la ilgili şeyler var. Bir de ihale dosyaları. Yani birinden yırtsa diğerinden yırtamaz.
Güzel. Demek istediğimizi alacağız.
Hemen değil. Bizim için önemli olan delillerin yasal olarak elde edilip edilmediği. Yoksa hepsi çöp.
Orada bir sıkıntı yok Sayın Savcım. Değil mi Mümtaz?
Yok yok bir sıkıntı yok yok müdürüm.
Poyraz Karayel getirdi. İçerideki adamın soruşturma dahilinde.
Tamam, arayın gelsin. İfadesini alalım. Sonra da hakime sunarız.
Tamam ben ararım ya.
Tamam. Konuşup bana haber verin, ben adliyeye gidiyorum.
Tamam Sayın Savcım. Ne yapacağız lan şimdi?
Vallahi bu hiç hesapta yoktu ya. Adam deşifre olacak. Lan Poyraz ya. Aslanım benim. Gel koçum gel. Gel.
Yine ne işin düştü amirim? Söyle bakalım. Merhaba müdürüm.
Merhaba Poyraz. Vallahi çok büyük iş başardın Poyraz. Bir de tanıklık ettin mi her şey tamam. İnan ki ondan sonra rahatız.
Ne tanıklığı ya?
Bahri Umman aleyhine işte.
O Zafer neredeyse bulup geberteceğiz oğlum.
Aga kim bilir hangi deliğe girmiştir. Dolanmaz artık ortalarda.
Ben onu bunu bilmem. Neredeyse bulacağız, geberteceğiz. Sema'nın hiçbir suçu yok oğlum. Hepsi Zafer'in tezgahı.
Ulan Zafer'i bulamasak da o avukatı kıl kuyruğu buluruz. Kesin o da biliyor bir şeyler.
Nerede bulacağız?
Cehennemin dibine girse de bulacağız. Önce o Necdet'i bulacağız, sonra Zafer'i bulacağız.
Ben ifade falan vermem.
Ne demek ifade veremem Poyraz? Sen ifade vermezsen getirdiğin bütün deliller çöp. Savcı soruyor, nereden buldunuz diyor.
Pardon, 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 pardon.
Benim getirdiğim deliller.
Ya Poyraz, getirdiğin deliller. Ya bunun bir emniyet operasyonu olduğunu ispat etmemiz için senin ifade vermen lazım. Anlıyor musun? Ha? Senin ifade vermene ihtiyacımız var.
Yok, yok anlamıyorum. Anlayamadım. Allah Allah. Ayrıca diyelim ki ifade verdim. Bu dakikasında Bahri'nin kulağına gider. Yaşatmazlar beni, anında gebertirler. Vermem ben ifade falan. Manyak mıyım ben ya?
Ne yapacağız peki?
Ya, ya iki dakika bizim bir yalnız bıraksanıza müdürüm.
Tamam. Ne yapıp edip halledin bu işi.
Halledeceğiz müdürüm, halledeceğiz. Şimdi benim verdiğimi söyledin delillere.
Oğlum ya bir sakin ol ya, bir sakin ol. Sakin ol.
Ee, Poyraz'ın ne işi varmış peki Bahri'yle?
Tam olarak bilmiyorum. Bahri'nin yanında çalışmaya başladı. Ee, önce şoförlüğünü yapıyordu. Sonra Bahri bunu sevdi herhalde. <laughs> Sonra da Sinan'ı almaya kalkmalar, tehditler falan.
Tesadüfen mi girdi Bahri'nin yanına?
Vallahi orasını tam bilmiyorum. Neden sordun sen şimdi bunu?
Hiç. Öyle merak ettim.
Bu Poyraz bir haltlar çeviriyor olmasın?
Yok canım, sanmam.
Senin yüzünden Sema'yı vurdum ulan ben, Sema'yı vurdum.
Lan hakikaten öldürdün mü kızı lan?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne demek hakikaten öldürdüm mü? Vurdum, kız öldü. Bitti. Ben yapmasaydım beni öldüreceklerdi. Tamam.
Cesedi ne yaptı?
Turşusunu kurdum, ne yapacağım? Attım bir çöplüğe Mümtaz, ne yapacağım? Ay Allah'ım, kızın yüzü de gözümün önünden gitmiyor ya.
Ya oğlum bitti işte, bitti gitti. Bahri'yi içeri alacaklar.
Ee?
İhale Sema'ya kaldı, sen de temize çıktın. Bitti.
Heh, Ayşegül'e ne diyeceğim?
Lan boş ver ya.
Lan ne demek boş ver Ayşegül'ü? Ne demek?
Ne yaptınız? Tamam mıyız?
Yok müdürüm, ben ifade falan vermiyorum. Veremem ifade falan ya. Ben güvence istiyorum, güvence. Ben şimdi burada imzayı attığım anda bu Bahri'nin kulağına gidecek. Ben buradan eve varıncaya kadar beni delik deşik edecekler. Manyak mıyım ben ya? Vermiyorum ifade falan.
Ne yapacağız peki?
Ben size ne yapacağımızı söyleyeyim. Önce oğlumu istiyorum. Ardından da tabii ki güvenlik.
Tamam. İstediğin şehre göndeririz seni. Önce yeni bir kimlik, istersen daha sonra yurt dışı.
Tamam.
Tamam. Çok güzel. Siz şimdi bunları ayarlayın önce. Ondan sonra konuşuruz. Değil mi amirim? Sonra konuşuruz.
Poyraz, Poyraz. Dur lan. Oğlum yakacak mısın bizi lan? Savcı bekliyor. Ne olur kulun köpeğin olayım. Bu son olacak bak.
Ya şu an daha önemli bir şey var. Benim içeride biraz daha kalmam lazım. Şimdi de şifre olursak yanarız.
Yanarız ne ya?
Bahri'nin seninle ilgili çok kötü planları var.
Ne planı oğlum?
Zafer'le işbirliği yaptığını öğrendim. Vuracak, öldürecek herif seni. Elinde dosyalar var. Bir ton dosya var. Eşek yüküyle dosya var. Neyse artık. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Emniyete verecek dosyaları.
Oğlum sen ciddi misin lan?
Şaka yapıyor ya benziyor mu? Adam köşeye sıkıştı. Yaralı kurt gibi. Her yere saldırıyor şu anda. Bunun ne yapacağı belli olmaz. Bak. Sen şu müdürü bir iki gün daha idare et benim için. Ben de gideyim şu dosyaları bulayım en azından. Ne yapabiliyorsam yapayım, kaldırayım ortadan.
Tamam ya o, onu ayarlarız biz. O kolay, ben hallederim de. Ya Poyraz şu işi hallet ya.
Halledeceğiz tabii ya. Halledeceğiz, merak etme. Poyraz. Ya müdürüm. Hala şu Mümtaz'da çalışıyor muyuz?
Poyraz'cığım sen hiç acele etme. Önce şu Bahri Umman işini hallet. Söz veriyorum sana halledeceğiz.
Tamam müdürüm. Merak etmiyorum. Halledeceğiz.
Tamam.
İyi günler müdürüm. Halledeceğiz müdürüm. Halledeceğiz. Her şeyi halledeceğiz. Halledeceğiz ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.